Tamamlayıcı tıp ya da GETAT genel ismiyle bilinen ve günümüzde modern tıbbın eksik olunan yönlerinde tamamlama unsurları olarak kullandığımız bir takım tedavi protokolleri var. Yani bunlar klasik tıptaki uygulamalarla kişilere zayıflama yerine kişiyi hareket ettirerek, kişinin gıda dengesini belirli alanlarda sınırlandırmaya çalışarak ve kişiye bazı gıda takviyelerini de uygun vakalarda seçimler oluşturarak verme durumları olduğunda bu tedavilerden kişiler istifade ediyor. Tabii bunun yanında biz akupunkturu da burada mesela kullanan bir hekim olarak önemsiyorum. Ozonu da önemsiyorum. Bazı psikolojik destek programları, hipnotik destek programları gibi yardımcı unsurlardan da bu tür vakaların yararlanmış olduğunu tecrübe eden bir hekim olarak işi sadece gıda sınırlamasına bağlı olarak götürmek değil de gıdayı sınırlarken gıdanın kalitesindeki zararlı unsurları, özellikle boş enerji dediğimiz şeker ve şeker ürünleriyle hamur ve hamur ürünlerini biraz bertaraf ederek, sebze ve meyveyi de ağırlıklı olarak işin içine katarak, sıvı gıdaları da çoğaltarak destek olurken aynı zamanda hareket artırımı da oluşturarak belli egzersiz programları ve yürüme programlarıyla, yani vücudun aldığıyla vücudun harcadığı arasındaki dengeyi harcadığı lehine değiştirmeye yönelik tedavilere tamamlayıcı tıp unsurlarını da katarak bu insanlara yardımcı olabiliyoruz. Bunun içerisinde meyveler, sebzeler, bazı bitkiler, bazı bitki karışımları, bazı sıvılar söz konusu. Ama hepsinin öncelikli olanı beyinde önce ben bu konuda başarılı olacağımla ilgili algıyı beyne yerleştirmek olmalı. Ondan sonrası kendi kendine gelir diye düşünüyorum.